Hepinize merhaba, Rodinya'dan Tunç'la birlikte Rocket League oynuyoruz. Hoş geldin abi. Hoş geldin abi. Seslerin geliyor. Dört göz e, ordumuza hoş geldin. Veya derneğimize.
Selam, gözlüklerim çok şekil değil mi? Okey, ben de seni. Okey, buluşmaya tabii ki gelirim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Rocket League'i özlediniz mi?
Okey.
Yorumlarda daha çok Rocket League daha daha bekliyoruz. Ona göre Rodi ile yardıracağız. Rodi harbi hoş geldin.
Hoş bulduk sa.
Akıyor muyuz? Senin kanalında bayağı çektik. Onlar da çok güzel oynadık.
Aynen abi.
Arkadaşlar onları da izlemeyi unutmayın lütfen.
Kamilek.
Kamilek, Kamilek, evet sıkıntı. Abi gidiyorum.
Tamam Sarp. Ben geride kalıyorum.
Oha!
Tamam. Oo.
Güzel. Güzel abi.
Oo. Ya bu oyun yine bizi bağırttıracak. Sarp.
Aa, oha oha oha.
Lan oğlum ya.
Bizi bağırttırsın zaten.
Uy.
Bizi ba... A, a. Oo, a.
O lan kendi kalesine atıyor. Hadi lan.
Abi vur ona. Süpersin be. Süpersin be.
Ah.
Yetişemedim.
Oha, nasıl o kadar gitti o top?
Oha. Ben de ben de.
Tamam.
Tamam.
Kaledeyim.
Süper.
Sen zaten bütün maçlarda forvet, golcü falan.
Aynen golcü aynen abi. Hep öyleydim zaten.
Hep öyle ünvanlar alıyorsun. Aynen. Ama bu güncellemeden sonra ünvan olayı geliyor ya. Çok güzel oluyor ya. Ben de oyun kurucu alıyorum. Böyle bir gaza geliyorum falan. Egom tatmin oluyor. Egotilla.
Egotilla abi yalnız adamlar iyi ha.
Aynen ya. Bizde de hep böylesi denk geliyor Sarp.
Süpersin. Gelecek abi.
Afrodit, Kamilek ve...
Yapacak bir şey yok.
Dur bunların nicklerine bakamadım.
<laughs> Kazanacağız kazanacağız. Ah nasıl vuramadım ona ya.
Lan Marcus var.
Hayır.
Davaro var abi bir de.
Davava mı?
Ne bileyim da Davaro gibi okudum. <laughs> Davar.
Oy!
Davaro'yu geçti ya.
Budur. Budur ve budur. Budur budur budur. Süper.
Marcus ve Davaro abi.
Abi akıyor muyuz abi?
Aynen. beş atalım mı?
A- Atalım hadi.
Hadi beş. Hedefimiz beş. Hop. İlk dokunuşlar hep bendedir.
Çok güzel. Çok güzel. O, içeri gelirse o top. Ama çok yavaş. Ben de.
Aynen yavaş oldu ya.
İçeride bu.
Oo kesiyor. Davaro kesti abi. Davaro ile çarpıştım.
Hayır, hayır. Yemeyelim.
Bir vlog çekeyim mi? Davaro ile gezdik.
Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gittim, gittim, gittim.
Koş koş.
Al bunu.
Oy. This is Boru. This is...
Süper. Aa ka- kaçtı. Davao.
Mı? Sultan geldi abi. Davaro gitti, Sultan geldi.
Sultan Bot.
Aynen ya. İyi ki aimbot değil. <laughs>
Oo. Çok güzel.
Hadi Marcus bir daha ver bana. <laughs>
Ah be.
Ah be. Abi dur ben şöyle bir vurayım.
Tamam.
Sonra tamam neyse abi.
Şöyle bir... Neyse. Sen şöyle bir vur.
Oha! Herif ne güzel.
Oy, Sultan gol atıyordu ha.
Aa! Sultan değil, geldi bir adam.
Aa, Fresh Voidel gelmiş. Fresh Voidel. Villet. Neydi lan?
Oha.
Villet mıydı?
Abi o top sende.
Vidal.
Oha ya, çok zıpladı top. Su ah be.
Süha. Süha. Ziya.
Çok <laughs> çok kötü vurdum, dur. Hayır.
Oha.
Yuu, ne ayaksınız lan siz?
Hadi Sara be. Hop.
Ah be, havadan geçiriyordum.
Ben o zaman hemen sana bir oyun kuruculuk yapayım da.
Yaptı herifler gerçekten iyi geliyor. Hayır.
Vuracak o. Kötü yere gittin. İyi, out. Ee.
Çok güzel, bende bu.
Tamam.
Forvet kontrolü.
Hadi abi.
Önüne alışı.
Ya yine heyecan yaptım.
Ah be, havada vuramadım.
Lan!
Süper. Ah be, hayır. Hayır. Çok iyi. Bende bu. Aldı önüne.
Tamam, harikasın. Nitron da al.
İçe geç abi.
Geçtim. Lan! Ah be!
Oha!
Böyle gol mü olur abi?
Oha be. Ben dokunamadım topa da herif ta kaleden nasıl vurdu ya. Sizin yaptığınız ayıp be, ayıp.
Şansa ya o kadar gitti.
Abi beş atmamız lazım.
Marcus'a bindirdim hatta.
Top sende abi.
Tamam.
Arkadaşlar kazanacağız, merak etme.
Hop, ilk dokunuş.
Ben de.
Aha. İşte. Lan!
Ah, ah! Süper. Gol.
<laughs> Abi çok fıtık edici bir yerde sekmedim o.
Abi beşi atacağız. Aynen. Bak. <laughs> Abi. <laughs> Çok güzel olmuş.
Aynen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
beş atıyoruz abi.
Dışarısı yağmurlu.
Dışarısı nasıl yağmurlu ya?
Yağmur yağ.
Oo!
Şarıl şarıl.
Abi çok kötü gidiyor. Önlerine düşecek. Rodi.
Hop. Artık düşmeyecek.
Süpersin be. Süpersin. Gidiyorum ben.
Tamam abi, yardır sen.
O sen değil mi? Sen de be o. Ben de.
Ah be. Havada kesti Keko.
Oha! Oha! Dur.
Hop.
Süpersin, süpersin.
Hadi abi, boşta kalma bakalım.
Top bazen yamuk kalıyor ya. Çok uyuz değil mi?
Aynen ya. Böyle bir şey bulamadım söyleyecek. Yani sinir bozucu.
Al bunu.
Oy, çalımına kurban forvetim.
Ah ya o nasıl değdi ona?
Lan.
Neyse.
Dur onu vurmayacağım orada.
Oha.
Vursa mıydım lan yoksa?
Yok yok tamam, kurtardım ben. Güzel. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Hop hop hop. Hop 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 hop.
Abi abi. Abi.
Lan abi.
Benim hatam ya.
Benim de hatam. Geri geri top kurtarılır abi.
Adamların önüne attım ya. Şuna bak. <laughs> Sen çok komik şey olmuşsun. Abi. Aman diyeyim otuz sekiz saniye demeyelim. Sende top.
Aa, okey. Hop ilk dokunuşumu alırım. Hadi Sarp hadi. Çok iyi. Lan.
Abi hayır. Sen...
Marcus ne ara geldi oraya?
Lan. Abi hayır.
otuz saniye. üç üç yapmayalım ya. Heh. Lan!
<laughs>
Sarp ne oldu lan? Adamlar sinirlendi abi.
Abi çok failladım gene. Şuna bak. <laughs> Sana bak. Abi çok komik. Hadi. Bitiriyoruz tamam arkadaşlar. Bu tamamen. Hadi. Hayır. Oo.
Evet mesajımı da yazarım abi.
<laughs> Bu ne bu ne bu ne?
<laughs>
Abi bunu çıkaralım.
Sarp. Aha.
Tamam uzayacak abi. Uzatma da almamız lazım ha.
Aynen. Hadi havada kalsa top. Lan.
Hayır. Aa, aa abi gidiyorum ben.
<laughs> Tamam ben de geliyorum Sarp.
Tamam.
Lan oğlum.
Abi hadi almamız lazım. Hayır.
Hayır hayır hayır.
Oo!
Kötü yere gidiyor ya. Kötü yerde Sarp çok kötü sekiyor. Lan harikasın be.
Tamam. Çok güzel. Oha oha! Abi nerelere vuruyorsunuz? Abi ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım şu an.
Aynen abi bu bildiğin nazardır. <laughs> Oha adam geri geri top sürüyor. Oh.
Çok güzel. Çok güzel abi. Ben de ben de. Ah tamam boş ver boş ver.
Ah pardon ya. Zıplamış bulundum. <laughs>
Oha ya, her topu vurmayın ya.
Allah.
Abi hayır.
Hop geçirtmedik ama ikincisi için.
Abi birbirimize vurduk.
Lan!
Oo! Oh!
Çok iyiydi be.
Al abi.
Ah be.
Aa!
Ulan son anda değdi herif ya.
Abi herifler gerçekten iyi oynuyor.
Aynen ya bunlar da en az Kamilcik kadar iyi.
Hadi.
Çarpacak gelecek o.
Ah!
Harika.
Çok güzel yere. Abi yeter ama ya.
Ulan ya. Hep bizden daha yakınlar. Hep bir adım ön. Hayır, hayır, hayır.
Süpersin abi. Abi süper. Abi şu maça bak. Abi hayır.
Kafayı yiyeceğim.
Tunç ona dikkatli vur abi. Hayır.
Aman ne dikkat. Aman ne dikkatli vurdum.
Abi hayır. Abi. Abi.
Hayır ya.
Abi ya.
Abi.
Şaka gibi ya. Arkadaşlar hep böyle çok heyecanlı <laughs> maçlar oynanıyor ha.
Bu benim yüzümdendi.
Yok be abi ya. Arkadaşlar yüreğimiz ağzımızda bir maçtı. Eminim sizin de öyle ama dört üç yenildik maalesef uzatmalarda. Ama cidden müthiş bir mücadele vardı da herifler de iyiydi.
Pro ve Iceman. Ya şey attı ya.
Aynen. Neyse gelir gelir biri gelir.
Kesin.
De botlar daha iyi oynuyor insanlar. Heh geldi biri. Arkadaşlar bunu alacağız ya.
Marvel geldi.
Yok öyle bir dünya yani.
Lan. Ah.
Tamam tamam sıkıntı yok. Oo.
Ulan güzel yere geldi de. Shit.
Ben de.
Tamam.
Sen de.
Lan oğlum.
Ah be.
Lan.
Aa! Abi gene neler oluyor ya.
Şaka oldu.
Süpersin abi.
Ah, çalım at.
Devam et abi. Ah be.
Lan oğlum ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum ya?
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Bunu telafi etmem lazım. Sarı. Marvel'da bir pro.
Ona olacak ona olacak. Abi bana vuruyor herif ya.
Tamam ona vurdu. Hop ileri vuracak abi.
Çok güzel. Tamam.
Hah, sen de oraya gidiyorsun.
Aynen.
Tamam ben toptayım. Lan! Şu ıskalama olayıma sinir oluyorum ya.
Aha.
Expert olduk hala ıskalıyorum.
<laughs> Oo! Ah!
Çok iyisin.
Abi gene.
Şaka. Şaka değil mi bu? Şaka değil mi?
Abi hayır. Abi yeter ya. Bu ne karşımıza? Tüm topu karşılayan adamlar geliyor ya. İnadına mı yapıyorsunuz?
Marble'a çalım at. Oy. Oy. Adam. Adam üç çalım attı lan.
Abi. Ya çık git. Hadi. Al abi.
Lan, lan çok gerideydim ya.
Çok mu gerideydi ulan?
Hatta şimdi de çok öndeyim, lanet olsun.
Hayır.
Ben de.
Tamam. Abi gene çok zor maç oluyor ya.
Aynen zor. Aa. Oy.
Oha. sıfır sıfır.
Uf, ve iki dakikamız var. Ulan ya nasıl ıskalıyorum ben ya? Bana virüs falan bulaştı herhalde.
Bu bende.
Tamam.
Hop ona değecek. Değdi. Hadi lan. Ulan nitrosuzluğun gözü kör olsun be.
<laughs> Hoppa.
Harikasın, harikasın. Bicycle hit yapacaktım ben de tam.
Abi ya nasıl gol atamıyoruz ya?
Oo, <laughs> adama rek çektin şu an.
Hadi bir daha. Abi diğeri geliyor ya. Ruh hastası gibiler ya.
Aynen ya. Öf, biri bitse biri bir yerden. Abi iki dakika kaldı ve ve vurması.
Ya oha. O gol olsaydı çıldırırdım.
İyi vurdum. Ulan o da vurdu.
Ben de.
Harika.
Hadi.
O ona vuramazsın. Sen vur. Aynen çok iyisin. İşte bu be.
Sonunda ya. Kaç dakikadır ya.
Of Sarp abi artık farkında mısın? Ne zaman girsek çok çekişmeli oluyor ha.
Aynen abi sen de top.
Hep hayvan gibi oynayanlara denk geliyoruz ama ilk dokunuşumu vermem.
Oo. Tamam.
Çok.
Hadi. İçeri gel abi.
İçeri geliyorum.
Lan! Abi.
Ah be.
Ben son anda karar değiştirdim ya. Oha. Aman diyeyim.
Kaledeyim.
Ol abi.
Oy. Devam et, devam et. Ya da ben mi alayım? Devam et. İşte bu.
İşte bu be.
<gasps> Rahatladım ya. Derin bir nefes aldık Sarp şu an.
Arkadaşlar kaç dakikadır böyle oynuyorum ya. Ağzım açık oynuyorum ha. Ben de top.
Fuck.
<laughs> Fuck.
<laughs> Hey man fuck.
Oha. <laughs> Abi dur dur dur. Çok güzel. Abi hayır. Çok iyi.
Çiş. Lan. Ay.
Abi.
Ha sen.
Tamam son anda.
Adamın önüne attım. Sandım bir an.
Çok güzel tamam. Top uzakta. Ya sana ayar oldum oğlum, patla. Eşek seni. Her topa gelme.
Eşek sıpası.
Sen de abi.
Değil, ben çok uzaktayım.
Aa değil. Değil aynen. Çok güzel abi. Hadi bir gol daha atarız.
Hadi lan üç yapalım ya.
Ben de o.
Hat-trick yap bari.
<laughs> Abi hat-trick yapma abi dedin. Geliyordum atıyordum. <laughs> Abi o nasıl kaçtı?
<laughs> Bilmiyorum.
Bunun montajı yapılır ha. Boş kaleydi ha. Abi çok komikti.
Şaka gibiydi. Kale bize thug life yaptı. İnsan kaleden thug life yer mi ya?
Of lan.
Bu gol.
dört, üç.
Hat-trick, hat-trick. Arkadaşlar kundumcular bu sizin içindi. Al böyle çıkarsın işte silver.
Oo.
Oldunuz mu lan?
Adamları kaçırdık. Sen.
Gene hep taktisyen ve forvet alıyorum.
Yedek kulübesi ısıtıcısı abi.
<laughs> Arkadaşlar Rocket League videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Rodinya'da da çekiyoruz. Yani Tunç'un kanalında da Rocket League oynuyoruz. Eğer yorumlarda ve like'larınızla gösterirseniz Rocket League istediğinizi biz de Tunç'la oynamaya devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.